Zombie Apocalypse.
Georgopol'a inen var mı? Georgopol eskisi kadar bir şey vermiyor diyorlar ama yine de biz hastaneye gidelim. Olmazsa geri Georgopol'a döneriz. İnen yok şu an Georgopol'a.
Ee, hastaneye baktıktan sonra döneriz senin dediğin gibi.
Aynen öyle, daha güzel olur öyle. Ben yedi altmış iki kullanmıyorum. Muhtemelen A K M'nin mermileri içeride duruyor. Oo, adamlar kötü sıkıyorlar sağdan.
Dikkat dikkat. Yedi benden. Yedi benden. Bana tekrar deneyecek bence. Lan dur.
Oo, bu beni nasıl düşürüyor görmeden ya?
Hayır hayır hayır. Kavra geç. Kavra geç.
He he, at at.
Molotof attı sana.
Yanarım yanarım he he. Ben cover'dayım.
Adamlar geliyor şu an. Dikkat et, dikkat et.
Oha. Gördü şimdi bu beni, gelecekler buraya.
Bombam var mı? Hı. Tutun beyler bunu. Hop.
Ne oldu? Sen mi attın, o mu attı? Karşıda adam ha, evin içinde. Süpersin ya.
İkisi baygın. Sen neredesin koçum? Aa, burada çok çocuk ya. Aşağıda mı adam? Devrildi değil mi? Bunlar acaba az önce kaçanlar mıydı? altı x gitti.
Dürbün yok mu ya? Allah Allah.
Dürbünü boş ver de silah. Silah da yok.
Nasıl silah? D P var.
D P'yi boş ver. Hadi gidelim.
Lan bir dakika. İkili motor. Buggy geldi, buggy geldi. Adamlar geldi. Bir baygın.
Helalsin be. Hadi gidelim, onu da alalım. Ben bir kit basayım.
O biri gelecek büyük ihtimal.
Yok, bıraktı gitti o. Bizi bekleyecek o.
Abi nasıl insanlarla oynuyorlar ya?
Böyle. Nerede o?
Ben benim ön, ön tarafa iki tane drop attık. Güzel hareketi. Gördün mü karşıda?
Gördüm. Drop mu fişek mi?
Yok, iki tane drop, bir şey değil. Normal drop. Fazla turbo yüklenme istiyorsan benzin bitecek.
Bırakırlar mı bize?
Bilmiyorum ki. yüz oyunda bir kere gelen bir şey. Aa.
<laughs>
Bilmiyorum kaç oyuna geliyor da.
Hani?
Nerede?
Denizde.
Ha gördüm. Bekle denize. Biraz bekleyelim bence, dalma. Adam gelirse onları vururuz. Ondan sonra en son bir temizlik yapalım.
Yok be, gel ya, ne olacak sanki.
Ne çıktı?
Ölümüne. Daha bakmadım. Bakıyorum şimdi. Birinde M iki yüz kırk dokuz var. Onu alayım. Dur abi bir. Şunu alayım, şunu atayım, şunu atayım, şunu atayım. Şunu atayım, şunu atayım. Fazlalıkları atayım.
Yerine bak, belki A V M gelir.
Aynen, diğerine bakıyorum şimdi.
Bizimkiler bizi izliyor sanırım ha.
Aynen, bizi izliyorlar. M K var bunda da ya, Allah belanı versin.
Daha bir şey değil mi? Hayır şans. Size sağlık olsun. Ben kenardan yüz şey yapıyorum. Bir tekne bakayım. Olursa tekneyle geçelim.
Ben yarısına geldim herhalde. Bundan sonrasını gideyim ben.
Aynen aynen. Hiç şey yapma. beş kişi kaldı. İnşallah karşımıza takım kalmaz. Takım kalırsa biraz sıkıntı çekeriz.
Tam da bunlar nerede çatışıyor abi?
Olan öyle olabilirler ya. Geçen gün şey sekiz kişi kaldık. Biz üç kişi, hatta pardon yedi kişi kaldık. Biz üç kişiyiz. Geriye kalan dört kişi alanı öldü. Hatta dün bu oldu. Alanı ileriye verdi. Köprüye doğru veriyor alanı. Köprüde bitecek bence. Denizde bitmez inşallah.
Sakat.
Köprü de köprünün neresi arkadaş bilemiyoruz ki. Bu kısım mı o kısım mı?
Büyük ihtimalle köprüdeler bunlar.
Karşıya yüzüp işaretlediğim yeri işaretlediğim yer diyor.
Kanka burası çok tehlikeli ya, oraya yüzene kadar. Tekne var burada aslında. Yüzmeye gerek yok da. Bilmiyorum, yürüyerek bu saatten sonra şey yap.
Önce bu adamları biz görmemiz lazım bu adam.
Kanka beş kişi kalmış. Kim neyi tut? Neyi tutacağız?
Bu adamları bizim önce görmemiz lazım. Görmezsek yanarız. Abi köprü de temiz sanki ya. Yok yok.
Gel abi. Köprüye doğru girelim.
Şurada araba yanıyor. Araba yanıyor.
Önümüzde drop var.
Alalım o zaman.
Sen bir bak. Köprünün şu tarafına bakayım ben.
Yalnız kafamıza bir A V M yersek var ya kötü olur. sekiz x avuk. Allah belanı vermesin senin ya. Gel çanta var burada gel.
Aa, yok ya. Şey e, sekiz x aldıysan altıyı alırım ya, çok iyi olur.
altı x'i vereyim sana. Attım.
Eyvallah. Eyvallah, çok sağ ol.
Bu adamlar nerede?
Evet, şöyle çekelim.
Bu adamları görmemiz lazım.
Gel gel. Köprünün ucuna geçelim.
Köprü altında da olabilirler ha.
Aynen.
Eğile eğile git abi. Eğile eğile git. Kasıyor. Eğilerek git abi.
Aynen. Aynen fark ettim. Abi var ya, yere yatmış biri olursa var ya çok pis saydırır ama. Sen böyle yerlerde yere yatıyorlar.
Yat abi olmazsa. Yat burada. Köprünün girişinde bekleyelim mi?
Ama diğer taraf ortadalar. Gördüm adamı, gördüm.
Nerede? Ye atsana.
Adam diğer tarafta. Karşıda, orta, köprünün ortasında. Bir dakika.
Köprünün ortasında mı? Oo, alan geldi abi gel. Gel abi alttan gidelim gel.
Sıçtık. Alttan gidersek vururlar bizi.
Yok abi vurmazlar.
Neyse alttan gidelim.
Gel.
Oğlum ben öleceğim ya.
Aman ha.
Abi niye basmıyor bu? Alan öleceğim ben. Vallahi alan öleceğim.
Aman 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 aman. Atlasana abi aşağıya.
Vallahi alan öleceğim.
Ah be.
Ya şaka mısın ya? Şaka mısın ya?
Kurtarır mıyım? Gel bakalım. Gel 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 gel.
Kurtaramazsın bence. Abi şaka mı bu ya? Tutsam bile bayılırım bayılırım. Gel gel alana geçelim. Dur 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 alana gel. Alana... Hayır ya hayır ya abi şaka mı ya? Ya ama böyle şansın danasın ya. Yok böyle bir şans ya. Cidden yok böyle bir şans.
üç üç dört kişi mi kaldı abi şu an?
Aynen. Abi salak gibi adama sıktım. Adam da vurdum da. Of.
Adam köprüde mi şimdi?
Aha aşağıda. Adam denizde. Adam denizde. Bak.
Keşke sıkmayaydın. Şimdi karşıya geçeceksin. Ne sıkıntı.
Sıkıntı yok ya. O beni gözleyecek. Alan dibimde.
Daha öndeki kolonda. Bir öndeki kolonda. Ha, orada bak. Keşke çift oyalanma. Alan geliyor. Alan geliyor, boş ver adamı. Üç kişi kaldı.
Öyle yapıyorum öyle. Bildiğin James Bond filmi ya. Yukarıdalar bak pezevenkler bak. İşte bu abicim.
Helalsin.
Zombie Apocalypse.